Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm. Kıymetli kardeşlerim, bir Tarikat-ı Muhammediye dersinde daha birlikteyiz elhamdülillah. Ve kitabımızdaki 26. rivayete geldik. Ve ahrace et-Taberani fil Kebiri ve İbn Hibban vel Hakim an Aişe radıyallahu anha enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kal sittetun la'antuhum ve la'anehumullahu teala ve kullu nebiyyin mucabid da'veti ezzaidu fi kitabillahi teala vel mukezzibu bi kaderillahi teala vel mütesallidu ala ummeti bil ceberut liyuzille men e'azzallahu teala ve yu'izze men ezellallahu teala vel müstahillu hurmetullahi teala vel müstahillu min itrati ma harramallahu teala ma harramallah ve tariku lisünneti. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Okuyacağımız bu rivayeti Hakim, İbn Hibban ve Tabarani tehric etmişler. Hazreti Ayşe radıyallahu anha annemizden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlar ki sittetun, 6 kişi vardır. 6 çeşit, 6 grup vardır. La'antuhum, ben onlara lanet ettim ve la'anehumullahu teala, Allahu Teala Hazretleri de onlara lanet etti. Ve kullu nebiyyin mücabid daveti, duaları kabul her nebi, her nebinin duası kabuldür. Yani duaları müstecab olan, kabul olunan nebiler de onlara lanet ettiler. Şu altı güruha, şu altı çeşit kimseye. Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Çok büyük bir tehdittir bu. Sonra sayılacak altının içerisine girmemeye ölürcesine gayret göstermek lazım. Allah bu hususta bizleri muvaffak eylesin. Şu büyük tehdide, şu lanetlere Allah'ın uğramaktan bizleri muhafaza eylesin. Kurtuluşu yok. Veya diğer bir manayla bütün nebiler lanet etsin, Allah onlara lanet etsin ve ben de onlara lanet ediyorum demektir. Ne'udhu billah, sümme ne'udhu billah. Kimdir bu altı çeşit insan? Ezzaidu fi kitabillahi teala. Allahu Teala Hazretlerinin kitabına ziyade yapan, yani Allah'ın kitabına ilave yapan, Allah'ın göndermiş olduğu vahide, göndermiş olduğu kitapta olmadığı halde sanki Allah öyle bir şey de buyurmuş gibi Allah'ın kitabına ilave yapan kimseye ben lanet ediyorum, Allah lanet ediyor ve bütün nebiler lanet ediyor veya etsin. Allah korusun cümlemizi. Bundan evvel, Kur'an-ı Kerim'den evvel gönderilen kitaplara bu yapıldı. Zebur'a, Tevrat'a, İncil'e bu muamele gösterildi. Kim yaptıysa işi bitti onların. Ha, Allah korusun. Birileri kalkar, Kur'an-ı Kerim'e de böyle bir şey yapmaya yeltenirse, Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem benim lanetim, Allah'ın laneti ve bütün nebilerin laneti o kimselere olsun buyurdu. Kurtuluşu yoktur bu kişinin. İflah olmaz bu. Bu ve buna benzer tehditlerden dolayı geçmişte selefimiz olan alimlerimiz Kur'an-ı Kerim'le ilgili işler yapacakları zaman çok tedirgin olmuşlar. Çok çekinmişler. Hatta münakaşalar olmuş, tartışmalar olmuş bu hususta. Mushafın, yani Kur'an ayetlerinin sayfalara yazılıp da iki kapak arasında toplanmış halinin içerisinde evvelden sayfa numarası, ayet numarası, secaventler, harekeler, hatta ve hatta noktalama işaretleri dahi yoktu. Bunlar zaman içerisinde ihtiyaca mebni olarak zaruretten dolayı kılı kırk yararcasına düşünerek, tartarak sonradan yapılmış uygulamalardır. Bunu bu hadisin tehdidine gireriz diye nasıl yapalım, ne edelim diye tartışmışlar ve sonuçta buna bir cevaz bulmuşlar. Demişler ki bu Allah'ın kitabına ilave etmek değildir. Allah'ın kitabında olmayan bir şeyi biz o kitabın içerisine dahil etmiyoruz. Yani hattı mesele değil bunun. Neden? Çünkü Acemler Müslüman olmaya başladılar. O hatalardan salim olunabilmesi için bir takım işaretlemelere gidildi. O işaretlemeleri yaparken işte bu Allah'ın kitabına ziyade yapmak olur mu olmaz mıdan dolayı ne kadar tereddüt ettiler, ne kadar sıkıntı çektiler. Sonra bu bir ihtiyaç, Allah'ın kitabını yanlış okumamak için gerekiyor bu şeklinde kanaat getirdiler ve ondan sonra hatta farklı renklerle, yani normal ayetin hattı siyah mürekkeple, ayetin üzerine konulan noktalama işareti veya harekeler sonradan kırmızı renkle yazıldı ki onlar bunda bu kadar hassas davranırken birileri Allah'ın kitabında olmayan emirleri, yasakları sanki Allah'ın kitabında varmış gibi söylemeye, dillendirmeye veya Allah'ın kitabına ilave etmeye kalkarsa Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Telafisi olmayan bir yola girmiş demektir. İntihar etmiş demektir o adam. Şu lanetten kurtulmak tövbe edip de o hatayı telafi etmedikçe mümkün gözükmüyor. Allah korusun, hele hele bir insan tarihselcilik adına Kur'an-ı Kerim'deki bazı ayetlerin, belki de bazı surelerin çıkartılması gerektiğini iddia ediyor ise veya Kur'an-ı Kerim'in indiği döneme ait bazı hükümler 21. yüzyılda veya şu tarihte o hükümlerle amel edemeyiz, onları hayatta uygulayamayız, tatbik edemeyiz. Dolayısıyla onların süresi dolmuş, son kullanma tarihi geçmiş, haşa. Bugün günümüzde bu hükümler icra edilemez, bu hükümler yerine getirilemez. İşte biz ateistlere bunu izah edemeyiz, gayrimüslimlere şirin gözükemeyiz gibi bahanelerle Allah'ın kitabındaki hükümleri değiştirmeye, bir kısmını çıkarmaya kalkışmak. Neuzubillah, sümme neuzubillah. Efendimiz lanete uğrayan kimseler listesinde ikinci olarak kimden bahsetti? Bakalım. Vel mükezzibu bi kaderillahi teala. Her şeyin kendi kendine var olduğunu ve bu varlığın kendi kendine devam ettiğini, ister rastlantı deyin, ister tesadüf deyin, ister tevafuk deyin. Yani ilahi bir gücün müdahalesi yok. Her şey kendiliğinden oluşuyor şeklinde bir inançla Allah'ı ve Allah'ın takdirini inkar edenler bir, buraya girer. İki, iman esasları içerisinde kadere inanmak, Allah'ın takdirine inanmak diye bir madde yoktur şeklinde kadere imanı, kaderi inkar edenler de yine buraya girer. Allah'a alem. Bilmeyerek eğer bu özelliklere sahip bir durumda isek Allah'ın lütuf ve keremiyle hidayet nasip eylesin, tövbe nasip eylesin, uyanıklık ve temizlenmeyi nasip eylesin. Amin. Sonra vel müteselladu ala ümmeti bil ceberuti liyuzille men e'azzallahu ve yu'izze men ezellallahu. Evet, burası da yine hassas ve ince bir konu. Allahu Teala Hazretlerinin aziz kıldığını, yani onurlu, şerefli, yüksek, yüce kıldığını zelil etmek, yani aşağılık göstermek, bayağı yapmak, düşük seviyeli kabul etmek. Zelil kıldığını, yani aşağılık, bayağı, düşük kıldığını da aziz, yani yüce, ulu, yüksek yapmak için kibirle, zorbalıkla, yani baskı ile ümmetime musallat olan kişi. İslam'ın kapsamadığı, İslam'ın içine almadığı hiçbir husus ve hiçbir alan yok. Şimdi Allahü Teala Hazretleri bir şeye çirkin dedi. Ama otorite olan, bu ister evde, ister mahallede, ister bir ilçede, ister bir devletin başında, ister bir kurumda yetkili ve yetkisini Allah'ın iyi, güzel, şerefli dediğini kötü, çirkin ve adi olarak kabul ettirmeye çalışan. Şimdi öyle misaller verebilirim ki, öyle örnekler verebiliriz ki fincancı katırlarını ürkütebiliriz. O yüzden Arife tarif gerekmez. Allah bir şeye üstün demiş, şerefli demiş, iyi demiş, güzel demiş. Birileri Allah'ın o iyi, güzel, şerefli dediklerini yasaklıyor. Yasaklamak için de onların işte zamana uymadığını, gericilik olduğunu, yobazlık olduğunu vesaire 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 aşağılayarak, kötüleyerek ümmet üzerinde baskı uyguluyor. Veya tam tersi, Allah'ın kötü, pis, habis, aşağı, adi dediği şeyleri de yücelterek, onure ederek ümmete kabul ettirmeye zorluyor. İşte bunlar da Allah'ın, Peygamberimizin ve bütün nebilerin lanetine uğrasın ki uğramış da. Allah muhafaza eylesin. Sonra vel müstahillu hurmetullahi teala. Allahu Teala Hazretlerinin hürmetli kıldığı veya yasak kıldığı, saygın kıldığı şeyleri gerekli saygıyı, gerekli hürmeti göstermeyip veya yasaklığını ihlal edip, yasağını kabul etmeyip reddedenler de yine lanete uğramış kimselerdir. Vel müstahillu min utrati veya itrati ma harramallahu. Allahu Teala Hazretlerinin yasakladıklarını ailemden, benim soyumdan helal kılanlar da değişmez yani. Onlar da özellikle peygamberin ailesinden olup da peygamberin soyundan gelip de Allah'ın haram kıldıklarını helal sayanlara özel bedduası var. Allah muhafaza eylesin. Evet, peygamber sülalesi olmak çok güzel bir şereftir, çok yüce bir şereftir. Ama yolundan da gitmek gerekir. Soyundan geldiği halde bir de peygamberin beyan ettiği haramları helal sayan kimselere hususi olarak ikinci bir kez bedduası var Efendimizin. Yani şurayı umumi sayarız. Diğer deriz ki bir rivayette o şekilde de geliyor zaten. Vel müstahillu li haramillahi. Allah'ın haramlarını, Allah'ın yasaklarını helal yapanlar. Bir kez daha vel müstahillu ma harramallahu, ama şurada ne var? Min itrati. Ailemden, zürriyetimden bunu yapanlara özel bir beddua, lanet var. Allah korusun. Ve tariku li sünneti. İşte asıl konumuzla hadis-i şerifin tamamı bizimle alakalı. Bütün Müslümanların bilmesi, anlaması ve dikkat etmesi gereken konular bunlar. Ama kitabımızdaki başlıkla ilgili olan kısım özellikle burası. Bakın, Allah'ın kitabına ilave yapan, sonra kaderi inkar eden, sonra ümmete musallat olan, ümmete Allah'ın aziz saydıklarını zelil, zelil saydıklarını aziz saymak için baskı yapan, sonra Allah'ın saygı duyulmasını istediği şeylere, dinin şeairine, nişanlarına karşı saygısızlık yapan veya haramlarını helal sayan kişilerle bir tuttu Efendimiz.
Sünnetini, yani onun getirdiği hayat ölçüsünü, onun getirdiği nizamı, onun getirdiği sistemi, tebliğ ettiği düzeni terk edenlere aynı tehdit geçerli. Şimdi elbette ki burayı ve tariku li sünneti dedi diye Efendimiz işte ikindi namazının sünnetini kılmayan veya işte abdestte şu sünneti yerine getirmeyen şeklinde algılanmaz. Bakın irtibat kurarak Peygamber Efendimiz bir nizam, bir sistem getirdi. Bir ölçü getirdi. Bu sistemi peygamberin hayat ölçüsünü ihlal eden, hele yasaklayan, terk eden, beğenmediğinden dolayı. Hele hele bu itikatta ise Peygamber Efendimizin yolu, Peygamber Efendimizin ölçüsü, eğer söz konusu olan şey inanç ise bunu terk eden kişiye de lanet var. Allah cümlemizi muhafaza eylesin. İşte bugün sünnet-i Resulillahi hadisleri devreden çıkarmak isteyen, hadislerin tamamını iftira kabul eden, hadislerin tamamını İslam'ın sıkıntılı yönü olarak iddia eden ve hadislerin tamamını terk etmeyi teklif eden insanların korkusu bu. Peygamberin getirdiği hayat ölçüsünü Müslümanlar öğrenmesinler, biz Kur'an'ı kendi istediğimiz şekilde evirip çevirelim, kendi istediğimiz yöne eğip bükelim. Adam çok rahat bir şekilde bütün hadisleri inkar ediyor, iftiradır diyor. Kur'an Müslümanlığından bahsediyor. Diğer taraftan da bikini ile namazı savunuyor. Bikini ile hiçbir zaruret yok. Hani bir insan zaruri durumlarda istisnalar vardır da bikini, yani denize girilen mayo ile, ki yani neresinden tutalım bunun? O vaziyette o şekilde giyinmek dahi İslam'ın ölçülerine göre uygun değilken vatandaş o vaziyette namaz kılmanın hiçbir sakıncası olmadığını iddia ediyor. Bunu da kendisi Kur'an'da bu hususta bir kısıtlama yok diyor. Neden işte Peygamber Aleyhisselam'ın getirdiği ölçüleri inkar ediyor, iftira sayıyor, terk edilmesini istiyor? Kendi sapıklıklarına Kur'an'ı rahatça alet edebilmek için. O Kur'an'ı getiren zatın o Kur'an'daki emirleri, yasakları nasıl uyguladığını bilmemiz istenmiyor. Onlar nasıl yorumlarlarsa Kur'an'ı o şekilde yaşayalım diye. Yok öyle ya ama. Dini mübini İslam'ı Peygamber Efendimiz'den teslim aldığı gibi kıyamete kadar taşıyacak müminler olacak bu ümmetin içerisinde. Allah'ım bizi onlardan ayırmasın. Şu altı fırka ve bunlar gibi sapıkların ki Allah'ın ve peygamberin lanetine uğramışlar, o fırkalardan birine girmekten, onlara benzemekten, dünya ve ahirette onlarla beraber olmaktan Allah bizleri muhafaza eylesin. Biz hayatın her alanında Allah'ımızın vahiy buyurduğu, emir buyurduğu, Peygamberimizin de tarif ve tatbik buyurduğu ölçülerle Yaşamayı arzu ediyoruz. Rabbimizden bu nimeti bize ikram etmesini niyaz ediyoruz. Ve bu ölçülere uymayan ne varsa, velev ki nefsimize uyup bizler işlesek dahi onları reddediyoruz, onları kerih, çirkin görüyoruz ve bizi kurtarmasını Rabbimizden diliyoruz. Böylelikle 27. rivayete gelmiş olduk. Elhamdülillah. Ve ehrecel Buhari ve Müslim. An Enes radıyallahu anhu, an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal: La yu'minu ahadukum hatta ekuna ahabba ileyhi min validihi ve veledihi ve nasi ecma'in. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Evet, hadis-i şerif farklı yerlerde, farklı eserlerde rivayet edilmiş olmakla beraber özellikle İmam Buhari'nin sahihinde ve İmam Müslim'in sahihinde nakledilmiş. Her ikisinde de Kitabul İman bölümünde, Buhari Resulullah'ı sevmek imandandır bölümünde, Müslim de Resulullah'ı sevmenin vücubu yani gerekliliği bölümünde nakletmiş bu hadis-i şerifi. Gayet açık ve net bir ifade. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki Hazreti Enes'ten rivayet edildiğine göre La yu'minu ahadukum, sizden hiç kimse iman etmiş olmaz. Hatta ta ki ekune ahabbe ileyhi, o kişiye ben daha sevimli, daha sevgili oluncaya kadar. Kimden? Min validihi, ana babasından, ve veledihi, çocuklarından, ve nâsi ecma'in, bütün insanlardan. Bütün insanlardan, evladından, ana babasından daha sevgili oluncaya kadar ben, sizden hiç kimse tam iman etmiş olmaz. Kamil manada iman etmiş sayılmaz. Bilmiyorum bu ifadenin üzerine bir şey söylemek gerekiyor mu, bir şey anlatmak gerekiyor mu? Resulullah'ı öyle sevmeliyiz ki bütün insanlardan daha sevgili, hatta evladı iyalimizden daha sevgili, anne babamızdan daha sevgili olmalı bize Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Bırakın anne babamızı, bırakın çocuklarımızı, çok daha sıradan, çok daha basit insanların sevgisi bile bize Resulullah'ı unutturmuş durumda. Allah bizleri bu halden temizlesin ve kurtarsın. İman etmiş olmaz. Allah Resulü bir kişi için herkesten yaratılmış herkesten daha sevgili, daha kıymetli, daha değerli, daha önemli olmadıkça. Rabbim bize kamil iman nasip eylesin. Amin. Bu dersimizi de burada noktalayalım. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.